Kısa Kafası Kısa Kafası ekibi tarafından sunulmaktadır.
Ya Ayçi süpersin ya. Filmimizin efektlerini yapmayı kabul ettiğin için çok teşekkür ederiz. Benim bilgisayar çöktü. Yoksa benim bilgisayarda yapacaktık. Yardımcı olduğun için çok sağ ol.
Sorun değil. Bu sonuçta Abidin'in dersi için birlikte gerçekleştirdiğimiz bir proje olduğu için tabii ki yardım edeceğim.
Sence bu Dansçı karakterini filmimize güzel bir şekilde ekleyebilecek miyiz?
Bilmem. Deneyeceğim. Bilmem deneyeceğim. Bilmem deneyeceğim bakalım. Bilmem deneyeceğim bakalım. Umarım <laughs> bilmem deneyeceğim bakalım. Umarım güzel olur.
Hah, karakteri import edip etrafını maskelediysen şimdi efekt kütüphanesinden Keylight efektini bulup ekleyelim.
Okay.
Aa, nasıl bu kadar çabuk yaptın?
<laughs> Ben şaşırdım.
Ya o efekti kütüphanesine arama yapmak benim bir sürü vaktimi alıyor. Senin yapman 2 saniye bile sürmedi. Nasıl yaptın?
Sen bu yolu bilmiyorsan bence ben After Effects kullanmasını biliyorum. Değil mi? Her şeyi geçtim. Her şeyi geç. Bunların hepsini sil. Geç geç delete. <laughs> Ücretsiz bir eklenti. Çok yazık. Gerçekten çok yazık.
Ücretsiz ha? Vay be.
Merhaba arkadaşlar, bu haftaki bölümümüzde eğer Adobe After Effects kullanıyorsanız veya bu efekt programını öğrenmek istiyorsanız kesinlikle edinmeniz gereken ücretsiz videocopilot FxConsole eklentisinden bahsedeceğiz. Adobe After Effects adından da anlaşılacağı gibi görüntülerinize efektler eklemek için kullanacağınız güzel bir efekt programı. Hatta yayınladığımız bazı bölümlerdeki bazı efektleri sizlerle bu programı kullanarak görüntülerimize eklemiştik.
Bölümün başındaki skecimizdeki çizgi roman efekti veya daha önceden yayınladığımız ışın kılıcı bölümümüz gibi. Bu arada After Effects programı ile yapabileceğiniz efektleri nasıl yapacağınıza yönelik ileride başka bölümlerimiz de olacak. After Effects dediğimiz gibi bir efekt programı. Bu yüzden içerisindeki efekt kütüphanesinde birçok efekt kullanmanıza hazır bir şekilde sizi beklemekte. Bu yüzden After Effects öğrenmek isteyen veya bu programı kullanan herkesin internette bir şekilde yolunun kesiştiği Video Copilot ve ekibinin başı Andrew Kramer bu kadar efekt içerisinde daha rahat çalışabilmek için bu ücretsiz eklentiyi hazırlamışlar. Çok da iyi yapmışlar. Bu eklentiyi Video Copilot'ın kendi web sitesinden ücretsiz bir şekilde indirebiliyorsunuz. Programı indirdikten sonra bilgisayarınızdaki dosyayı açıp çalıştırdığınızda fxconsole eklentisi kendisini otomatikman bilgisayarınızda yüklü olan After Effects programına ekliyor. Bundan sonra After Effects'i açtığınızda Ctrl ve Space tuşlarına bastığınızda eklentinin paneli otomatikman açılıyor. Biz bu bölümümüzde bu eklentiyi rahat bir şekilde kullanmak için bilmeniz gereken birkaç temel özellikten bahsedeceğiz. Bu eklentinin çalışırken işinizi nasıl kolaylaştıracağını görmek için bir örnek üzerinden gidelim. Bu programda normalde bir görüntüye efekt uygulamak için görüntüyü programa import ettikten sonra önce bu görüntüyü aşağıdaki kompozisyon paneline almanız gerekiyor. Sonrasında kompozisyon içindeki bu katman seçiliyken efekt kütüphanesine gidip istediğiniz efekti bulup o görüntünün üzerine taşımanız gerekiyor. Burada bu Does 3D karakterine skecimizdeki gibi bir Keylight efekti uygulamış olduk. Şimdi aynı işlemi bir de fxconsole eklentisini kullanarak yapalım. Öncelikle fxconsole eklentisinin efekt kütüphanesini araştırma yapabilmesi için kompozisyon içindeki bir katmanın seçilmiş olması gerekiyor. Herhangi bir katman seçmeyip Ctrl Space tuşlarına bastığınızda eklenti yine açılıyor ama katman seçilmedi uyarısı ve daha az seçenekli. O yüzden katman yine kompozisyonda seçiliyken Ctrl Space tuşlarına beraber basıyoruz ve fxconsole paneli ekranda beliriyor. Ve kendi içerisinde arama yapacağınız search kısmına kullanmayı düşündüğünüz Keylight efektini yazdığınızda eklenti efekt kütüphanesini sizin için anında tarayıp aradığınız kelimeye uyan tüm efektleri size sıralıyor. Ve siz Keylight efektine bastığınızda bu efekt görüntüye uygulanıyor. Sonrasında Effect Controls panelinde efektin kendi özelliklerinde gerekli değişiklikleri yaparak işlemlerinize devam ediyorsunuz. Burada sadece tek bir efekt ekleme de bu kadar zaman kazandık. Bir de katman sayıları ve eklemeyi planladığınız efekt sayıları arttığında bu eklentinin size çok vakit kazandırdığını gerçekten fark ediyorsunuz. Bu eklenti sayesinde sürekli kullandığınız efektleri favorilerinize de ekleyebiliyorsunuz. Hatta onlara kısa yol bile atayabiliyorsunuz. Örneğin biz skecimizde kullandığımız bu çizgi roman efektini oluşturmak için Cartoon ve CC Plastic efektlerine bize göre güzel olacağını düşündüğümüz ayarları yaptıktan sonra onları ayrı ayrı Cartoon Kısa Kafası ve CC Plastic Kısa Kafası diye isimlendirerek efekt kütüphanesine kaydettik. FX Console panelinin Settings yani ayarlar kısmına girip burada bu iki efekti kısa yol tuşu olarak 1 ve 2'ye atadıktan sonra işlem bakın ne kadar çabuk oluyor. Kompozisyondaki görüntüye tıklayıp Ctrl Space'e basarak FX Console panelini çağırıyoruz ve klavyede bir tuşuna bastığımızda Cartoon Kısa Kafası efekti görüntüye uygulanıyor. Tekrar Ctrl Space tuşlarına basıyoruz. FX Console paneli ekranda çıktıktan sonra klavyede iki tuşuna bastığımızda da CC Plastic Kısa Kafası efekti uygulanıyor. Ve biz böylelikle birçok ayarlamayı tekrar tekrar yapmaktan da kurtulmuş da oluyoruz. Bu panelin rengini de Settings bölümünden isteğinize göre açık veya koyu hale getirebiliyorsunuz. Settings ekranında ayrıca FX Console eklentisi için kısa yol ayarlarını ve export alacağınız ekran görüntülerini eklentinin nereye kaydetmesini istediğinizi de seçebiliyorsunuz. Efektler için kısa yol oluşturmak da çok kolay. Bunun için Settings ekranında Shortcuts bölümündeki rakamların yanına gidip mouse'unuzun sol tuşuyla New RT yazısına bastığınızda eklenti size efekt kütüphanesinden hangi efekte kısa yol yapmak istediğinizi soruyor. Bu çıkan arama kutucuğuna efektin ismini yazmanız yeterli. Eklenti o sayı tuşuna bu efekti kısa yol olarak atıyor. Tüm bunların yanı sıra bir de arama sonucunda kullanmayı pek düşünmediğiniz efektlerin üzerine mouse'unuzun sağ tuşuyla bir kez tıkladıktan sonra çıkan pencereden Blacklist seçeneğini seçmeniz bir dahaki arama sonucunda bu efektlerin çıkmalarını da engelliyor. Peki bu eklenti paneli ekrana geldiğinde efekt arama ve kısa yol seçenekleri kısımları haricinde panelde başka ne seçenekler var? Şimdi ona bakalım.
Fotoğraf makinesi ikonu olan Screenshot ve hemen yanında galeri seçeneği. Screenshot seçeneği çalışmanızı yaparken çalışmanızın farklı evrelerinde veya farklı alternatifleri karşılaştırmak için kompozisyonunuzdan ekran görüntüsü almaya yarıyor. Örneğin biz burada uyguladığımız çizgi roman efektinin ortam ışık rengi hakkında birkaç farklı ortam ışık rengi düşündük. Her birinin FX Console ile ayrı ayrı ekran görüntüsü aldıktan sonra galeriye bastığımızda aldığımız tüm ekran görüntülerini karşılaştırabileceğimiz pencere açılıyor. İster bu görüntüleri tek tek veya isterseniz Shift tuşuna basılı tutarak görüntülere tıkladığınız zaman da buradaki gibi 4 ayrı ekran görüntüsünü aynı pencerede görebiliyorsunuz. Gerçekten de bu da büyük bir kolaylık. Galeri penceresinin üst kısmında Export seçeneği var. Bu da o ekran görüntüsünü PNG veya JPEG olarak bilgisayarınıza kaydetmenizi sağlıyor. Galeri ikonunun hemen yanında Export ikonu var. Bu da yine istediğiniz anda kompozisyonunuzdan ekran görüntüsü alıp onu bilgisayarınıza kaydetmenizi sağlıyor. Eklentinin bu ekran görüntülerini nereye kaydetmenizi istediğinizi Settings ekranında Save Location kısmından seçebilirsiniz. En son burada bulunan Video Copilot'ın logosuna tıkladığınızda eklenti sizi Video Copilot'ın diğer ücretsiz eklentilerin olduğu sayfaya yönlendiriyor. Yakında onlar hakkında da detaylı bölümlerimiz olacak. O zaman videocopilot FX Console eklentisi şimdiden hayırlı olsun. En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere.